Evet, sezon öncesi hazırlık maçlarında bu sefer City kendisine karşı oynayacak. Kendi PAF takımına karşı. Maviler biziz. Evet, Kevin De Bruyne aldı topu. Kevin De Bruyne çekti. Kevin De Bruyne kaleye gördü. Kevin De Bruyne yan ağlarda. Sterling. Sterling bir daha çekti. Sterling. Sterling vuruyor. Vuruyor. Kaleci çıkartıyor. Az farkla. Kevin De Bruyne ortaladı. Dışarıya. Maç pozisyonlu ancak golsüz. Şimdi İlkay, İlkay, İlkay dans ediyor. Evet yani herkes gördü. İlkay görmedi offside olduğunu. Evet, gol geçerli değil. 2 dakika uzatma verdi ama 3 dakika oldu hakem. Hakem maçı sattı. Yapma. Ve golü yedik. 90 artı değil tabii ki, 45 artı 84'te yedik golü. İkinci yarıya daha istekli başladı. Gerçek City bir hata. KDB avladı. 1-1, hadi bakayım. Burada hata yaparsan KDB avlar. Ben susuyorum, siz izleyin şunu sadece. Sterling. Yılan Sterling. Sterling tango yapmaya geldi. Bum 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 bum. Raheem Sterling. Artık yükleniyor. Saçma City, çakma City yükleniyor. Kaleci Ederson. 90 artı artık atmaya çalışıyorlar Sterling. Agüero döndü. Agüero dışarıya. Kun Agüero. Karşı karşıya. Her taraf, evet, dışarıya attı. Ve maçı hak eden City kazanıyor.